Merhabalar, Gümüş Gayrimenkul'den Mustafa ben. Ee, bugün e, geçen hafta aldığımız kiralık dairelerden bir tanesini kiraya verdiğimizi duyan mülk sahipleri e, site içindeki çalışmamızdan memnun kaldıklarını ifade ettiler. Bir kiralık daire daha geldi. Bugün sizlere e, Hafsa Sultan Mahallesi'nde yer alan iki artı bir kiralık bir daireyi e, gösteriyor durumda olacağız. E, site içerisinde yer alan bu dairenin açık otoparkı, çift asansörü mevcut. Bununla birlikte site yönetim e, yönetimi kat maliklerinden biri tarafından yapılıyor. Bir önceki inceleme videosuna bakarak tekrar e, sitenin genel görünümü hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Açıklamalar kısmında sitenin genel bilgilerini içeren e, videoyu ekliyor durumda olacağım. Dairenin içine görüşmek üzere. Hadi şimdi içeriye gidelim. Evet, Hafsa Sultan Mahallesi'nde yer alan iki artı bir kiralık dairemizin içindeyiz şu an. Burası güney cepheye hakim iki artı bir bir daire. Doğalgaz kombili. Şu an bu cephenin ısı yalıtımı yapılıyor. Dış cepheden yalıtımı yapılıyor. Şöyle sesi de duyabiliriz. Yaklaşık yetmiş beş metrekare net kullanım alanına hakim bir daire burası. iki artı bir odanın bir tanesi ışıklıktan aydınlanıyor. Binanın konumu itibariyle bu şekilde tasarlanmış cam balkona sahip bir daire burası. Kombi, e, doğalgaz kombiyle burada ısıtma soğutma sağlanıyor. Sıcak suyu kombiden alıyorsunuz. En büyük avantajı bu. Mutfakta yine mutfak doğalgazı hakim. Diğer odaya, oturma odasına veya yatak odası olarak adlandırılan bölüme gelecek olursak, burası da yine balkondan aydınlanıyor fakat e, bir pimapen yardımıyla iki ayrı bölüm gibi gösterilmiş. Oda büyük tutulmaya çalışılmış, büyütülmüş. Böyle bir durum söz konusu. Hem dışarıdan, balkondan aydınlanan hem de ışıklıktan havalandırılan bir yapı hakim. Bu bölüme geldiğimiz zaman yatak odası olarak adlandırılan bu bölümde yine ışıklıktan e, aydınlanıyor. Burada dışarıda bir Hilton lavabo. E, Manisa'da çok uygulanan bir yapıdır. E, Hilton lavabo hakim. Burada bir ayakkabılık ve portmanto olarak adlandırdığımız bölüm söz konusu. Duşakabinin bulunduğu alan içerisinde, bu bağımsız bölüm içinde bir de klozet mevcut.
Tekrar buraya geldiğimizde yine bir Alaturka tuvalet, eski tip yapıya hakim bir tuvalet mevcut. <clears throat> Merkez Efendi Mahallesi'nin hemen altında yer alan, yer alan Hafsa Sultan Mahallesi'nde site içerisinde e, kiraladığımız diğer daireleri gören mülk sahipleri bize e, burayı da kiralamamız için bir talepte bulundular. Bugün Hafsa Sultan Mahallesi'nde yer alan e, iki girişli çift asansörlü e, bu e, dairenin, bu bina içinde yer alan dairenin kiralanma süreci için e, buradaydık. E, yine buranın kiralanma süreci için devlet memuru dahil, yurt, şehir dışından gelen veya yeni evlenecek olan bir çiftseniz veya e, bu şartlara uygun birilerini tanıyorsanız aşağıda açıklamalar kısmından iletişim bilgilerimi kullanarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Site içerisinde açık otopark, çift asansör, e, açık kapalı kamera sistemleriyle izlenen bir yapı hakim. E, çok minik bir apartman aidatı var. Hatta bölge şartları kıyaslandığında oldukça küçük bir aidat söz konusu. E, burası İzmir yolunun hemen altındaki mega projeler içerisinde yer alan bir e, inşaat projesinin içerisinde kiralık bir daire. E, burası güney cepheye hakim. E, sağında, solunda, önünde, arkasında, üstünde ve altında oturan aileler var. Oldukça kullanışlı bir daire. Doğalgaz sarfiyatı noktasında da oldukça avantajlı bir yapıya sahip. Şayet bu daireye kiracı olmak isterseniz artık ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Açıklamalar kısmından iletişim bilgilerimi kullanarak bize ulaşabilirsiniz. Ben Gümüş Gayrimenkul'den Mustafa Elgün. Bir başka daire inceleme videosunda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın.